Niye öyle söylüyorsun ki?
Öyle benim bedduam tutar. Çok kıskandım onu şu an.
Efe sen... Ne?
Bir şey yok. 8 Caf Prime'larımız 4. ayı mı? Oy 8 Caf. Ne? Döndüm onu da ya. Senkop müdahale. Şimdi bir dakika. Ha, şimdi şurada bir dakika bir şey bakalım. <clears throat> Şimdi bu GPS'e bir bakalım. <laughs> Şimdi mevzuyu çözdük oğlum.
<clears throat>
Şimdi mevzuyu çözdük.
Sikerim Akagreen'i senin yapacağın şeyi ya.
Şimdi ne oldu? Koltukta bir şey mi unuttum? Bir şey mi girdi? Ne oldu?
Efendim?
Bir hop dedin ne?
Yo, ben demedim onu.
Kim dedi?
Sence benden öyle bir ses çıkar mı?
Evet.
Siktir git.
Nasıl ya?
Deneriz o zaman senle. Sana koltuk sokmayı çalışalım. Senden öyle bir ses çıkıyorsa tamam.
Koltukta bir şey mi unuttum dedim yani. Çağlacığım niye böyle sinirleniyorsun?
Ya Efe hadi ilerle.
Oğlum benimle adam gibi konuş, ağzını öperim senin.
Sen benimle adam gibi...
Ne oldu? 10 numara laf değil mi chat? Bence 10 numara laf. Westri Bey hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. Öyle. Ondan sonra böyle koçum. Dudağında bir şey kalmış ustam.
Hadi şimdi görevimiz tehlikenin ikinci seansı için şarkı aç.
Tamam açıyorum.
Ama lütfen güzel bir şarkı aç.
Tamam açıyorum tamam.
Ne olur güzel bir şarkı aç Efe. Ya sanki sanarsın.
Geceyi aydınlatır.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi
Efendim amca.
Ne yapıyorsun Tosunum?
Amca sana çok güzel şeyler söyleyeceğim.
Harbi mi?
Aynen aynen ama birazdan, şimdi değil. Not now, not now.
Öyle mi diyorsun?
Aynen aynen, ben arayacağım seni amca birazdan.
Tamam.
Tamam.
Haydi.
Hadi görüşürüz. Has siktir. Aha bu. Bu mu? Yo.
Hı.
Bir dakika, şu GPS'e bir daha bakacağım nereye gösteriyor.
Hı.
Oğlum. Anasının amı yok artık. Amına koyduğum araba çalışıyor. Yardır. Görevimiz tehlike. Görevimiz tehlike.
Hı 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 hı.
anlatır. Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır. İsyandır Karadeniz, fırtınadır her yanı. Bordo mavi Trabzon, Anadolu destanı. İsyandır Karadeniz, fırtınadır her yanı.
Karadeniz.
Bordo mavi Trabzon, Anadolu destanı.
Bordo mavi Trabzon. Oğlum. Beyler size bir şey diyeyim mi? Bak net bugün Beşiktaşlıyım amına koyayım. Sergen Hoca'nın verdiği ayarı gördünüz mü? Bugün Beşiktaşlıyım amına koyayım.
Hı. Şey, kimin aracını bulmaya çalışıyoruz peki?
Bir dakika. Oğlum ne ayar verdi lan herif?
Bir dakika bir dakika diyerek hayatımı siktin zaten.
En azından 1,5 yıl sikmedim. Bir dakika sikmişimdir. Şampiyon Beşiktaş oğlum. Bu sene Beşiktaşlıyım amına koyayım.
Öküz.
Bir dakika geliyorum hemen. Araba ama hangisi?
O Beşiktaş'ından bahsediyorsun.
Lan o. Bitmedi mi amına koyayım? Değil miydi?
Selamünaleyküm.
Dün o.
Aleykümselam.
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 Nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz kral, seni sormalı. Hayırlı işler.
İyi, Allah razı olsun size de size de.
Senin isim Efecan mıydı?
Sen ne yapaysın lan Efecan?
Efecan Efecan.
Buran yanında. Eyvallah, ben de Cumali, memnun oldum.
Memnun oldum Cumali kardeşim.
Eyvallah kardeş.
Sizin isim neydi beyefendi?
Benim mi Leandro?
Sizin?
Sen beni tanımadın herhalde ya.
Richie Boy.
Ha, Richie Boy seni tanıdım da Leandro seni tanımadım.
Size şampanya şov yapmıştım hani.
Aa evet evet hatırladım şimdi.
Hı hı.
Ya Alper bir konuşalım mı ya şurada 2 dakika?
Konuşalım.
Lan Alpoş.
Ne oldu?
Bana bak.
He.
Geçen gün bizim tokatladığımız herifler vardı ya, üstünden motel odası anahtarı falan çıktı bu ipnelerin.
He, birlikte kaçırıp işkence ettiğimiz mi?
He, bugün motel odalarına çöktüm bunların, tamam mı?
Ha.
Motel odalarına çöktüm, bir tane araç GPS'i buldum ipnede.
Yapma ya.
Araç şu anda burada bir yerde.
Nasıl ya, modeli falan da belli değil. Aa.
Modeli de belli değil ama araç şu anda burada. Bak bir daha kontrol ediyorum GPS'in üstünden. Evet, şu an araç burada bir yerde.
Bak bakayım.
Eminim. Ama hangisi?
Bak ha bu değil. Ha bu cip gibi.
Ha, bu sizin mi?
He, bu bizimkilerin.
Tamam, o sizin. Şimdi burada iki ihtimal kalıyor. Taksi benimse şu karşıdaki iki arabadan biri. Şu soldaki şey kimin, siyah araba?
Dur bakayım. Bilmiyorum ki. Dur bakayım.
Bir sor. Piste plaka var mı? Nasıl var lan?
Kuzgu.
Aa!
Serisinden 240 taneni vereyim.
Bir gelsene.
Yazıyormuş lan.
Reisim.
Kuzgun. Bana şu araba anahtarını ver de ona
Efendim abi.
Lan Leandro yok mu para amına
daha hızlı gideyim.
Dur lan dur.
koyayım?
Onu şimdi ben PD'ye bırakacağım.
Ha.
Lan
Kendime. Şey Ferhat'a vereceğim anahtarı.
Bak.
2 dakika motele uğrayıp geliyorum.
Şu ileride de bir tane otopark var ha.
Al. Bekliyorum burada abi hızlı.
Gel.
Evet geldim.
Oğlum.
Ha bu arabaların sahibesini biliyor musun?
Dur dur dur. Oğlum dur, gel la gel Alper.
He, geliyorum.
Ne bilmiyorum.
Söyledik. Oğlum GPS'i iyice inceledim de.
He.
Bunun üstünde GPS-8144-779 yazıyor. Altında da AFH 665 yazıyor. Bu acaba plakası mı?
AFH. Ha, bunu GPS'i olan birine sormak lazım işte.
Şu arabaların plakasına bir bakalım. Çalıntı amına koyayım.
Yok, bu değil.
Bakalım şimdi. E bu da değil. Amına koyayım. Kim ya? Nerede oğlum bu araba amına koyayım? E tamam burada bir yerdesin işte orospu çocuğu, neredesin?
Yavaşlıktan öleceksin. Ölmem lan, daha var. Taksinin yanındaki jip bence. Baktık o değil ya. O da değil. Aa, şurada. Karşıda bir tane daha var. O mu lan?
Sana bunu diyor idim ben.
Bunun plakası neymiş? Ya oğlum bu da değil.
Biz arabayı bulup piçlik yapacağız arabaya.
Oğlum arabayı vurursak işi kimin yaptığını da buluyoruz.
Ha, dedektif Efecan bir şey.
Oğlum işte buralarda bir yerde bir araba.
Oo.
Bulmamız lazım ya.
Dur bakayım.
Çağla.
Efendim?
AFH 665 plakalı araba şu çevrede bir yerde.
Lan oğlum bir dakika bir dakika, bizim polis tanıdığımız bir şeyimiz yok mu? Soralım amına koyayım bu kimin arabası diye.
Sorarsak biz de yakalanırız. Alper beynini sikeyim.
Biz sormayalım, birine sorduralım amına koyayım.
Hırsızlık yaptık GPS'inin. Ya hadi hadi ara oğlum ara. Kesin bu amına koyayım. Ya amına koydum.
O bilmiyor ki. Ona hiçbir şey söylemedim ben. Alper galiba sana sesleniyor.
Alper.
Ne oldu lan? Amını sikeyim, bu bizim araba.
Lan kimin bu?
Bu bizim araba, bizim.
Kimin bu araba?
Oğlum bir gel, bizim bir gelsene.
İkinci el aldık biz bu arabayı.
Kimden aldınız?
Ivan, Ivan.
Amına koyduğumun evladı.
Kimi sikiyoruz?
Ha.
Kimi sikiyoruz?
Allah belanı versin.
Aha.
<laughs> Çocuk saattir araba yapıyorsun.
Bizim araba meğer elimdeymiş amına. <laughs>
Geri zekalı, sen kendi arabanın plakasını bilmiyor musun ya?
Ben
La benim de iki araba, sadece bizimkilerin olduğunu biliyorum.
bir saniye, bir saniye. Bir beni dinleyin.
Ya kuzgun.
Bir beni dinleyin.
<laughs>
Araçla ilgili sıkıntıysa araçla ilgili çok detaylı bilgiyi bizim çocuk biliyor markette şu an. Ondan öğrenin.
Tamam.
Yo biz çözdük, biz çözdük.
Markete geçelim, çocuk da oraya gelsin.
Efendim?
Gel Çağlacığım gel, bulduk.
Nerede lan?
Alper'in arabasıymış.
Tamam.
Gel.
Ne alakası var, benim arabam yok ki.
Ne?
Hadi markete geçek de orada konuşak hadi.
Hadi gelin.
E gidelim Efecan.
Amına koyayım ya. <laughs> Amına koyayım ya. Allah belanı versin senin. İvan'ı...
Ne bileyim ben oğlum, plakaya mı
Nasıl ya?
Oğlum biz İvan'ı almamıştık ki.
bakıyorum bilmeyeyim arabanın. Ama bir
Aa, biz İvan'ı almamıştık. Demek ki bunlar İvan ve şey... İvan ve Tarkan veya Atilla şey neydi lan onun adı? İvan ve şey ney? Lan onu sözle baka girdim amına.
ne kim Akın Akın
Heh. İvan ve Akın bunların ikisi aynı odada kalıyor demek ki.
He.
Yarın ne yapıyoruz? Ben sana...
Abi Ivan da olaya dahil o zaman.
O zaman Ivan da bunlarla. Bratan bratan dedi bize orospu çocuğu.
Hmm.
Akın var. Neydi o ötekinin adı, şapkalı bir tane ilk markette şey yaptığımız çaldırdı.
Atilla.
Atilla. He bir de Ivan çıktı ha şimdi.
Tamam Ivan da onlar. He. Ulan amına koyayım, vallahi mevzuyu çözdük. Yemin ederim mevzuyu çözdüm bak. Ya ben var ya zeka küpüyüm. Akıl fışkırıyor ben var ya. 3000 IQ'yum amına koyayım. Demek ki neymiş bu Ivan'la ve ya Ivan ya...
Evet.
Peki bir dakika. Şimdi biz bu motel odalarının hangisini hangisinden aldık?
Sen kaç tane motel odası anahtarı çaldın oğlum?
Hı.
3.
88 değil.
He. Kaç numaradan çıktı bu GPS aklında mı?
Evet. Bu 53'ten çıktı bu.
Ha.
53 numaralı oda kim? O zaman görevimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Nedir?
<laughs> 53 numarada kimin oturduğunu nereden anlayacağız?
Hmm.
He.
53 numarada kimin oturduğunu çözersek bu konuyu çözeriz. Ama kesinlikle ya Atilla ya da
Ivan.
Akın.
Akın da olabilir. Üç kişi amına koyayım.
Ya tamam bak, Akın veya Atilla'nın Ivan'la bir bağlantısı var. %90.
Şimdi anlat olayı. Gelsin.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Evet Hacı abi, kimden dinliyoruz mevzuyu?
Ferhat anlat.
Ferhat, utanmıyor musun lan Ferhat abinizin mektubu?
Ferhat'tan.
Evet anlat Ferhat.
Ferhat ben değilim, Ferhat o.
Orada değil, arkada arkada.
Ben ne yaptım lan?
Ha Ferhat.
Lan arabayı anlat.
Ha Ferhat.
Şu jipin hikayesini anlat.
Hangi jipin?
Aldığımız yok mu?
Ya biz aldık ya abi bir tane Rus adamından bunu.
Ha, İvan.
He.
E
Anlat işte, nasıl aldığını anlat. Niye aldığını anlat. Niye sattığını anlat adamın. Adamın aldığı yeni arabayı ben biliyorum.
He nasıl ulaştı bir şeyler.
Lan yoksa dolandırıldık mı?
oğlum jipi alan ben değilim ki.
Yok yok. Lan bilgiye sahip olan sen değil misin? Tanıyorum dedin adam.
Ben adam hakkında bilgiye sahibim.
Tamam
Araba
Tamam adam anlat.
ben bilgiye sahibim. Ben bilgiye sahibim. Galerinin orada iki tane adam 48 bin araba satıyordu bu jipi.
Tamam tamam.
Biz de aldık. İkinci elden anahtarları uzattılar. Hemen aldık.
Bir Ivan bir de ceketli bir adam vardı yanında.
Tamam kimden?
Öbürünün adını bilen var mı?
Adı neydi onun? <clears throat>
İvan'ın yanındaki adamın adı mı? Burak biliyor onu. Burak vardı onlarla konuşan.
Burak mı? Dur Burak'ı arayalım.
Burak, aynen Burak.
O adamın yeni aldığı arabayı da biliyorum.
Kimdi ya adı ya?
Ne aldılar?
833 730 dur bakayım Burak'ı bir arayayım.
Bu geçen operasyon yaptık, 4 kişilik bir araba vardı ya bizde.
Alo.
Ha.
Siyah o.
Alo.
Plakası Nil arabanın.
Sarı saçlı birisiydi hatta lan.
Evet evet.
Plakası Nil mi?
Evet Ivan sarı saçlı.
He, aldı arabanın plakası
Öbürü
He.
Nil.
şey.
Ya gidelim otelin oradadır zaten alırız.
Alo.
Efendim Efecan?
Burak şey diyeceğim sana. Geçen bir tane jip almışsınız ikinci elden.
Ha kardeşim. Evet.
Bu AFH 665 plaka.
Evet.
Ivan diye bir heriften almışsınız.
Evet.
Onun yanında bir tane ceketli bir herif varmış. Onun adı ne?
Tam hatırlamıyorum da Engin olması lazım. Hayırdır?
Yok, marketteyiz şimdi. Bir mevzu var, onu konuşuyoruz.
Neredesin geleyim?
Gel marketteyiz.
Ay bu.
Bizim market mi?
Biliyoruz biliyoruz.
Aha.
Tamam geliyorum.
Tamam gel.
GPS'i de biz alalım da bari.
Yapma ya.
Para vermeyelim bir daha.
GPS satarım. Yoksa neredeyseniz yakalarım kuzgun. <laughs> Amına koyarım ortalığı.
Alo.
Oğlum o adamlar bize GPS'i teslim etmemiş miydi amına koyayım?
Ya Nadia, geçen gün ikinci el bir tane jip aldık ya 48 bine. Bir tane adam vardı hani adı Ivan.
Enginmiş, Enginmiş Cumali.
Onun yanında da bir tane...
Enginmiş.
Tamam Engin'miş, bulduk. Hadi bay bay.
Sanki o GPS'i Burak'a mı birine teslim etmişlerdi
Hayırdır kral, bir yamuk mu yaptı sana?
Bu Engin kim ya Engin?
Efecan bak. Engin çıktı bir de amına kodumun yerine ya.
Hmm.
Ben ilk defa duydum.
La ben de yeni duydum. Niye, ne yapmış?
Ya anasını siki, Aşk-ı Memnu'ya döndü mevzu.
Bir şey mi yaptı?
Bak yemin ederim Aşk-ı Memnu'ya döndü. Çıkışı yok bu olayın ya.
Engin'i de bulalım, İvan'ı da bulalım.
Oğlum chat.
Tamam mevzu ne, size karşı bir yamuk mu yapmış? Bulduralım.
Ya abi geçen adamın birini kaldırdık ya markette. Onunla bağlantılı işte.
Atilla ile.
He he he.
Amına koyayım Atilla, Arif, Ivan.
Ananı sikeyim bu ne amına koyayım.
Bu ne lan?
Arif kim ya?
Ya oğlum mevzu ne biliyor musun?
Arif de mi şeymiş?
Ares kim ya? Ya
Arif Arif.
Karıştırmayın, karıştırmayın oraları. Arif bizim mal.
Arif bizden amına koyayım. Arif ne alaka?
Akın Akın Arif değil.
Arif'in soyadı ne?
Arif değil Akın Akın.
He Akın Akın.
Akın şey değil mi?
Arif Ateş.
Arif Kara, <laughs> Murat Ateş.
Ha.
Ne
Arif Kara mı?
Sarı saçlı.
amına koyayım bu?
Evet.
Mahir Kara değil miydi o ya?
Amına koyayım. O da var. Arif Kara da var mevzunun içinde.
Yemin ederim.
Vay amına koy.
Siktir, ciddi misin?
Aa, en sevdiğim tamam.
Lan içimizde ajan mı var yoksa? Ananı sikeyim iyi ki tepkimi çekmiş
Oğlum.
Arif uyudu mu?
o. Soğudum demiştim bak. İçime bir his gelmiş demek ki.
Harbi Oğulcan anla amına koyayım.
Dur oğlum değil amına koyayım bu Arif. Şehre yeni geldi amına koyayım. Hiçbir şey bilmiyor bu.
<laughs> Aha.
Daha kimin kim olduğunu bilmiyor.
Emre yemek geldi, alsan onu.
Sen söyledin oğlum Arif diye.
Yok.
Abi şaka gibi ya.
Arif'in infazını Cumali verdi.
Dur, Arif'in mevzuda nerede olduğunu bilmiyoruz.
Bir bak hele içindeyse vallahi suratını
Gözlemcidir olsa olsa başka bir şey olamaz.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
sikerim onun.
Var var bence Arif var var.
Bence de var.
Oğlum siz de kurulmayın amına koyayım.
Abi durun amına koyayım ya, adama karşı bir terbiyesizlik var.
Bence siz zaten Arif'i sevmiyordunuz amına koyayım.
Yo bunlar sikecek bıraksak da.
Meğer yer arıyormuş bunlar Arif'i sikmeye.
Ben uğraşacağım senin.
Arif sen misin lan?
Oğlum niye
Ne oldu Burak?
Yo ben Murat'ım.
çok yapıp kapatıyorsun?
Beni daha sikecek yok şu an.
Tamam Murat.
Çok şükür.
Ha,
Seni
Ya Arif.
bizim marketteyiz.
sikilmek istiyorsan sikecek buluruz oğlum.
<laughs> Yok yok.
<laughs> O kolay canım.
O kolay.
Şu Vanilla Market. Var ya oradayız. Tamam ya.
Ya Arif'in herhangi bir işe katılacağını düşünmüyorum.
Yavrum bizim markete gelsenize.
Adamı şantiyeden işe götürüyoruz, işten şantiye götürüyoruz.
Alo, selamünaleyküm. Ne oldu hayırdır
Aleykümselam.
Aleykümselam.
muhabbet ne?
Bir şey olmadı. Boşsanız gelin buradayız.
Mevzular var galiba. Efecan daha iyi biliyor.
Ya oğlum gel la gel Burak gel.
Ne oldu?
Şu
Neyin var?
Alper arabaya bir benzin alsana sana zahmet.
Alayım.
Gel benim arabayla
Çağla.
Dıştaki mevzu.
gidelim gel.
Yok yok sıkıntı yok, gel.
Benim de halletmem gereken bir iş.
Çağla'ya geçen tanıştığım bir kız vardı da yanlışlıkla Eda dedim ya.
Kimdi o Eda?
Bilmiyorum. Ağzımdan öyle çıktı bir an. Geçen bir kızla tanıştım. Öyle var ya.
Ne var ya salak.
Çok güzel kız. Neyse.
Allah sahibine bağışlasın.
Amin amin. Bak şimdi. Oğlum ben şimdi geçen bu ipneleri kaçırdık ya.
He. Evet.
Sonra bu ipnelerin üzerindeki şeylere çöktük.
Evet.
Sonra bunların üstünden iki tane motel anahtarı çıktı. Ben bugün gittim motellerini karıştırdım. Birinin üstünde GPS buldum. Araç GPS'i.
Benim arabam amına koyayım.
Tamam, araç GPS'i. GPS'e bir baktım şeyde. Madencide. Madenciye bir gittim 1,5 saat Alper'le arabayı aradık. Geri zekalı kendi sürdüğü arabaymış zaten.
<laughs> He.
Ondan sonra gittik arabayı bulduk. Bunlar da Ivan'dan almış. Yani bu denklemde Ivan ile ya Atilla aynı odada kalıyor ya da Akın dediğimiz herif.
Evet. Aa, birbirine diyorsun.
Tabi.
Dedikodu yapmak için mi çağırdın lan beni?
Hayır, ne dedikodusu oğlum, mevzuyu çözdüm amına koyayım.
Ha.
Yani ya burada la oğlum geçen aldırdık ya herifleri o kadar.
Ne mevzusu? He.
Sen
Saran abi iptal deyince ben her şeyi unuttum.
ha yok o nasıl on yok oğlum o kadar <laughs> değil.
Anladım, ben çok geri gitmişim.
Sen
Ben en son kimi aldım hatırlamıyorum.
<laughs> salak mı nereye gitmiş amına koyayım? Sen çok geri gittin.
He. Şu telefonunu karıştırdıktan sonra ben hatırlamıyorum vallahi.
<laughs> Orasını siktir et, boş ver.
Bir şey yoktu değil mi onun telefonunda?
Yok bir şey yok, telefondan bir şey çıkmadı ama bu denklemde ikisinden biri aynı odada kalıyor.
He.
Anladın mı?
He. İkisinde de aynı motel odası çıktı. Moteli basalım.
Ya <laughs> sen
Burak çok kilit bir soru soracağım sana.
He.
Ivan mısın? <laughs>
<laughs> Bu
Arif sen misin? Bu adamlar bize GPS'i teslim etmemiş miydi?
etti. Bizim arabanın hala neden GPS'i var onlarda?
İki tane aldılar belki.
Orospu çocuğu.
Siktim ki onları.
Aa.
Arabaya iki tane GPS takmış amına koyduklarıma bak.
Oo.
Sizi takip ediyorlardı oğlum.
Tabii böyle bir şey mümkünse.
Kuzguna desen alsın onları.
<laughs>
Vallahi İvan'la Engin midir nedir al da bir konuşturalım onları.
Dur dur bekle oğlum, dur şimdi karıştırma. Amcamlara önce ulaşalım sonra.
La beni takip ediyorlar, amcana niye ulaşayım? Alacağım niye takip ediyorsun diyeceğim.
La bizi kim alabilir oğlum?
Alamazlar ki.
Ya bu amcam yine ulaşamıyorum ben bu adama ya.
Aradığınız kişi.
Babamı arayayım.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Geç
Lütfen sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakınız.
Solunu sikeyim. Bu kim bu ya? Sinyal sesini sikeyim ya.
Orospu çocuğu ya, bulmuşlar bir tane amına kodumun doğurduğunu. Öyle
Çok fazla küfür etme. Yerin kulağı var.
Yerin kulağı var değil mi?
Belki iyi biridir. Niye öyle diyorsun?
Motel adama saldırı düzenlenmesin ondan sonra.
Dur şimdi Şahap amcam var. Şahap amcamı arayacağım. Şahap amcam bize yardımcı olabilecek mi?
Efendim?
Amca.
Heh.
Neredesin?
Yatacağım şimdi. Odaya giriyorum.
Ha. Tamam. Bir şey söylemem lazımdı da.
Ne oldu? Söyle.
Şimdi bizim bu geçen çöktüğümüz herifler vardı ya, hatırladın mı?
Evet.
Bu Mia yengemle alakalı bir mevzuda.
Nadia nerede?
Evet.
Görmedim ki hiç.
Ondan sonra ben bunların üzerindeki şeye çöktüm.
Allah Allah.
Motel anahtarlarına çöktüm.
Ha bak orada kırmızılı biri var bak. Ha o karşıda.
Evet.
Sonra ben bugün bunların motellerine girdim. Motelin üstünden bir tane GPS çıktı bir tanesinin motelde. Bu GPS'te bir tane arabanın.
Evet.
Bu arabayı da Buraklar satın almış ikinci elden.
<laughs>
Ondan sonra şey olduğu için arabayı da Ivan'dan almışlar. Ivan denen heriften. Biz Ivan'ı kaçırmadık. Bu denklemde şöyle oluyor ki ya Ivan Akın'la aynı odada kalıyor ya da Atilla'yla.
Evet. Oğlum ben size ne diyorum zaten. Ben bunları
Harika. Veya Engin'le.
partinin çıkışında denk dedim, gördüm ya.
İvan olmasa bile.
Üç aynı arabada takılıyordu.
Üçü aynı arabada takılıyordu.
Evet.
Nerede gördün ya?
Oğlum hani bunlar tanışmıyordu amına koyayım.
Delibal'da şey vardı bizim. Delibal'ın orada bir parti yapıyorlardı. Kostüm partisi.
He.
Ben de kostümümü giydim. Kostümlü taksi yapıyordum. Tam bizim Delibal'ın o alt caddeden geçerken bir baktım.
Siktim ki onları şimdi. Arabalarına da kelepir paraya
Üç aynı arabaya biniyordu.
İşte ondan sonra bozuşmuşlar.
çöktük amına koyayım.
Neyse bu denkleme yarın devam edeceğiz.
Ederim ederim. Ben biraz dinleneyim de.
Tamam amca. Hadi görüşürüz.
Öpüyorum.
Hadi görüşürüz. Oğlum siz şeye dikkat edin, tamam mı?
Ne oldu?
Bak siz mevzu içerisinde arabanız takip ediliyor olabilir. Bir ona dikkat edin.
Oğlum ben Ivan'la dost oldum. İş ortağı sanıyor bizi amına koyayım.
Tamam sen Ivan'la iyi takıl. Orada ondan yürürüz zaten. Bu bratan bratan demiyor mu ya?
Zlatan da diyor bazen.
Tamam sen ona takıl, tamam mı? O aklınızda bulunsun. Nadia orada işte, Nadia, o Nadia değil mi?
Sen, ay tamam anladım. Geç bakayım, yarın bakarız o şöyle geç bakalım.
Sen geç bakayım haydi.
Hey.
Hadi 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 geç.
Geç geç.
Geç bakayım, gel oraya bir selam verelim. Alper aldın mı yakıt?
Motoru kapandı ama şey yaparsın.
Tamam onu açarım canım, sıkıntı yok. <laughs> Hey ya adamım ne yapıyor burada?
He, bizim ekip de o da. Adamı mı? Almadım da alacağım.
Diye test ediyoruz.
Hey adamım he.